Kuvve-i akliye ve kuvve-i zekaviye mesela kuvve-i şeheviye ve gadabiye hüküm altına alabilir, yani tasarrufu altına alabilir diye İhya Ulumuddin'de geniş şey var.
Tahdit edilmiş
Kuvve-i gadabiye ve şeheviye hükmedebilir diye yani. Kuvve-i akliye hakikatine ulaşmışsa, vasıl olmuşsa ikisine tasarruf altına alabilir. Yani hani tahdit altına alabilir.
şeyler, insan çok yüksek yaratılışlı bir mahluk.
Evet.
Bizim bu yüksek yaratılıştan bir haberimiz yok. Aklımız, fikrimiz, elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, burnumuz, ciğerimiz, dalağımız hep beraber çalışıyor. Halbuki bunların hepsinin ayrı özellikleri var ve ayrı ayrı mahluklar. Ayrı ayrı mahluklar. Hayal, kuvve-i gadabiye, kuvve-i şeheviye, akliye. Bunların her biri bizde bitişik. Çünkü tefrik etme tedrisatını görmemişiz. Onun ilminde ilmini görmemişiz ve ilminde inkişaf etmemişiz. Üstad ne diyor? Ey nefsim, sen istediğin şeyin arkasına düş. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'a tevhid ediyorum, Allah'ın arkasından gidiyorum. Ey nefsim, sen istediğin şeyin peşine düş. Öyle demiyor.
Aynen öyle.
He. Nefsi ayrı bir mahluk. Tefrik etmiş o. Her biri yerinde kendi vazifesiyle meşgul görüyor bunu. Gözün yaptığı işi, gözün yaptığı vazifeyi, gözün dairesini görüyor. Kulağınkini görüyor, nefsinkini görüyor, kalbinkini görüyor, ruhunkini görüyor. Ve onlara göre muamele ediyor. Ey nefsim, sen istediğin şey peşine düş git. Ben ancak, ancak ve ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a ibadet ederim. Şimdi biz böyle bir şey diyebilir miyiz? Yani nefsimizi ayrı bir mahluk, kalbimizi, ruhumuzu ayrı bir mahluk. Tahayyül başka. Tatbikatta böyle bir şey yapabilir miyiz? Var mı? Varsa eyvallah. Üstad yapmış çünkü. Bediüzzaman Hazretleri hayalinde tasarruf eden bir adam. Biz gözümüzde tasarruf edemiyoruz. Yani gözümüzü istediğimiz şeye baktıramıyoruz. Göz istediği şeye bakıyor, biz arkasından bakıyoruz. Kulak istediği şeyi dinliyor, biz onun arkasından dinliyoruz. Hayalinde tasarruf. Hayalindeki tasarrufta bir yanlış yapsa o gece sabaha kadar tazarru ve niyaz ediyor. Allah'ım beni affet. Büyük yanlışa düştüm. Onların sabaha kadar ağlamasının sebebi bizimkisi gibi yar devirme değil. Hayalinde tasarruf ederken bir yanlış şey gelmiştir hayaline.
Ondan feryadı figan eder. Terazi inceleşiyor yani. Kuyumcu terazisi oluyor. Hırdavatçı, hurdacı kantarı değil. Terazi inceleştikçe insandaki mahlukat sayısı ziyadeleşiyor. Şimdi Gazali Hazretleri gibi zatlar elbette akıllarını, yani o tedrisatı görmüş adam, ona mahsus değil. O tedrisatı görmüş adam aklını tasarruf altına alabilir. Hayalini alıyorsa aklını da alır. Ama bu onun nihayetsizliği manasında değildir. Nihayetsize nihayet çiziyor. Yani kuvve-i akliyenin, kuvve-i gadabiyenin, kuvve-i şeheviyenin nihayetsiz yaratılmış olmasına had çiziyor. Diyor ki sen buradan o yanı geçemezsin. Senin haddin bura. Kontrol altına alması bu demektir.
Hani
Onun istidadını yok etmek değildir.
yok tabii efendim.
Ne?
Günaha götürmeme manasında.
Ha. Yani ona sınır çiziyor.
Ben de o.
Buradan o yanı geçemezsin diyor. Terbiye ediyor yani.
Evet, o manada diyorum zaten.
Ama yaratılışı nihayetsiz.
Fıtri değil. Fıtri tabii, fıtri tarafı.
Fıtrat yani.
Evet, fıtri tarafına bir şey demiyorum.
Anlaşıldı mı şimdi?
Evet. Günaha götürmeme manasında kuvve akliye.
Günahı her vesaire yani herkes yani kontrol altına alıyor.
Evet. Onun.
Bir insan 90 cilt temel İslam kitaplarından, temel ilimlerinden 90 cilt kitabı hıfzından 3 ayda devrediyor. Hıfzından. Hıfzından 3 ayda 90 cilt kitabı devrediyor. Yani günde bir cilt kitap. Ve ondan ayrıca ibadet-ü taat, sabahlara kadar ibadet, ondan sonra tasihat, telifat, tertibat ve bu arada bir günde bir cilt kitabı hıfzından devrediyor tekrar. 90 cilt kitabı 90 günde devrediyor. Bunun adı Bediüzzaman. Rabbim bizi güzellere bağışlaya, bizi güzellerin yolundan ayırmaya, bizi güzellere sevdire, seve. Biz onları sevek, onlar da bizi severler. Biz ancak açılmış yollarda giden beçare, fakir fukara insanlarız. Kolondan yukarı sıkmak bize hiç yakışmaz. Edebimizle, terbiyemizle açılmış yollarda gitmeye devam edelim inşallah. Allah bizi istikametten ayırmasın, ayağımızı kaydırmasın. Bu zamanın fitne ve fesatlarından bizleri muhafaza etsin.
Amin. Amin.
Çoluk çocuğumuzu, ecdadımızı, evladımızı muhafaza etsin.
Amin.
Cemiyetimizi muhafaza etsin.
Amin.
Ahir ömrümüze kadar bizi ehli sünnet akidesinden ayırmasın.
Amin.
Hakaik imaniye ve Kur'aniye üzerinde ayaklarımızı sabit kadem eylesin.
Amin.
Bir gecede dağlar buz oluyor bu zamanda. Bir gecede toz oluyor. Allah bizi öyle bir feci akıbete uğratmasın.
Amin.
Haddini bilen, haddini bilen, haddinden tecavüz etmeyen kullarından eylesin bizi.
Amin.
Bu mübarek eserler niye vücut sahasına çıkmış? Ne için çıkmışsa Allah bizi o hal ile hallenmeyi kolaylıkla bize nasip etsin.
Amin.
Zorlukla değil. Nefsimizi kolaylıkla bizlere musahhar etsin. Yanlışa düşmekten muhafaza etsin. Kendimizi, çevremizi yanlışa düşürmekten muhafaza etsin.
Amin.
Ahirete iman ile intikal etmeyi, cennet cemal ile müşerref olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Amin. İsrail'e, ölüm! İsrail'e, ölüm! İsrail'e, ölüm! Filistin, kurtulacak! Ayasofya, açılacak! Allah'ın izniyle. Allah'tan istiyoruz ki bu mesut günleri de bize göstere.
Amin.
Lillahil Fatih.